Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ada'yla İngilizce vlogumuzu yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar okuldan geldik.
Evet. Oradan önce yazlık olarak gittiler.
Böyle. Ada gözün gözüküyor.
Sonra baktılar ki yaşam daha kolay İstanbul'a göre.
<laughs> Arkadaşlar böyle.
Taşındılar sonra. Önce yazlıkları vardı orada.
<laughs>
Sonra zaten yaşlılar insanlar artık.
Arkadaşlar şimdi biz burada ders işliyoruz. İngilizce dersi. Kitaplarımız burada zaten, her yer biraz dağınık olabilir bir yerler falan. Arkadaşlar.
Çünkü ben biz ders çalışırken buz devrinde yaşıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an bizi buradan görebilirsiniz.
Yazlık vardı orada. İki sene önce sattık işte. O zaman çok güzeldi.
Ben de geliyorum.
Ben çocukken çok güzeldi yani.
Arkadaşlar şöyle gelin.
Çok evet. Şimdi artık böyle
Bir kombinimiz, ay kombinimiz nasıl gösterelim.
Evet, aynıyız.
Şöyle <laughs> her zamanki gibi.
Oraya
Zaten bizim formalarımız bu. Ama bir tane beyaz var. O ince diye annem giydirmiyor bana. Hava soğuk.
Arkadaşlar şimdi biz ders çalışırken siz şöyle koyacağız. Tamam mı? Gezici. Ondan sonra böyle ders işleyeceğiz. Ada bir yan dursana, gör görünüyor muyuzun? Şu, ben görünüyorsa hemen kapatırım, tamam mı? Şöyle şuraya doğru. Hadi. Yan dur. Evet. Hayır öyle değil, şöyle. Yani azıcık. Anam da bir şey olmaz herhalde. <sighs> Arkadaşlar şu an bence gösterebiliriz çünkü annem bizim videolara bakmıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar
Tarafına gidiyoruz biz. Erikli tarafına gidiyoruz.
bugün <laughs> çıkıt fotoğraf çekin.
Yazları. Oraya bayılıyorum. Denizi hiç kirlenmeyecek bir deniz.
Çıkıt. <laughs>
Kendini böyle yenileyen
Arkadaşlar şimdi bizim normal ders çalışma alanımız bu. Öğret- Burada öğretmenimin kahvesi var.
Aa.
İçine bakın.
Sen hiç kahve içtin mi?
İçtim.
Ben e, kuzenimle de içiyorum. Kuzenimle her zaman içiyorum. Annem annem de diyor ki <laughs> annem annem de diyor ki çok kahve içersen e, popişin kararır.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi gelin.
Aa.
Arkadaşım meyhanesi var orada. İşte oraya gidiyorduk. Müzik falan, canlı müzik falan var.
Wait, ne oldu? Greens.
İşte öyle bir iki çay bahçesi, işte dondurmacılar falan. E yetiyor zaten yazın ne
Wait.
Oldum böyle daha mı iyi?
yapacaksın ki?
Bence böyle iyi.
Zaten dokuz ona kadar yemek yiyorsun akşamleyin. Sonra bir iki tur at yat yani.
Raid.
Abla bir gelir misin?
Geliyorum. Arkadaşlar buraya saklanacağız. Yalnız sayıfım biraz. Arkadaşlar sizi şöyle tutacağım. Geliyoruz. Geliyorum Ada. Ada başka bir yer buldum, gel. Arkadaşlar.
Şimdi ben yapacağım.
Arkadaşlar evet. Şimdi burası çok güzel. Evet arkadaşlar. Açık ama idare eder. Gel gel. Daha saklanacağız. Kimseden. Ada kameramanım ol. Kameramanım.
Ya ne oldu? Sizin ne işiniz var?
Oyun oynuyoruz.
Evet.
Saklambaç oynuyoruz.
Evet. Kim sizi yakalıyor?
Kimse.
Evet.
Öylesine oynayalım dedik.
Saklambaç oynuyorsanız neden sizin bir tane de arkadaşınız yok? Evet, hayalet arkadaşımız var bizim. Nerede?
O-
Şu anda bizi arıyor içeride. Sen göremezsin, biz görüyoruz.
Hayır Defne, düşündük. Öyle düşünüyoruz.
Evet.
Arkadaşlar ne yaptık? Ne yaptık arkadaşlar? <laughs> Bizim ne suçumuz var? O zaman biz de deriz ki biz öyle düşünüyoruz deriz.
Hadi second part. Hadi second part. My lesson start. Aa, kız sen ne yapıyorsun orada? Kız sen ne yapıyorsun orada, annenin yatağına girmişsin?
Annemin yatağını bozuyorum. Annemin yatağını bozuyorum.
Annenin yatağına girmişsin. Ver o tableti.
Bozdum. Anne annemin, anne senin yatağını
Anne video çekiyorum.
Video çekemezsin, ders başlıyor.
bozdum.
Hadi.
Anne senin yatağını bozdum.
Tamam aşkım, hadi. Hadi geç sen de al tabletini.
Hayır. Anne telefon, telefon. Telefon bunun altında kaldı.
Tamam, odana hadi.
Ha?